Gelin Evi 9. sezonda büyük sürprizlerle başlıyor.
Fenomen yarışma programı Gelin Evi 9. sezonuna Buse Varol'un sunumuyla başlıyor.
Evet, ben geldim. Hem de bomba gibi sürprizlerle geldim. Hazır mısınız?
Show TV'nin tam 9 sezondur devam eden fenomen yarışma programı Gelin Evi, Alişan'ın eşi Buse Varol'un sunumuyla yeni sezona başlıyor.
Bundan böyle evinin kapılarını bizlere açan, yarışmamıza katılan tüm gelinlerimize çeyrek altın bizden ev hediyesi.
Gelin Evi programındaki yeni sürprizleri Buse Varol'a soruyoruz.
Şimdi büyük ödülümüz 150 bin lira bu sezon. Ve böyle hani gelinlerimize böyle kendi aramızda yarışmalarla altınlar dağıtacağız. Çil çil altınlar olacak. Yani birazcık daha aslında bu sezon böyle daha büyük ödülle, daha böyle bence gelinlerin de bu ödülü kazanmak için yapacağı şeyler, bilmiyorum artık neler yapacaklar. Birlikte böyle oraları eğlenceli eğlenceli coşturacağız.
Buse Varol bu sezon sunuculuğunu üstlendiği Gelin Evi programını daha önceden takip ediyormuş.
Gelinler zaten o kadar hani her hafta birbirinden farklı ve renkli karakterler var ki inanın hepsi şahsına münhasır ve böyle çok tatlı, çok böyle tatlı atışmaların olduğu, eğlencenin çok olduğu, hani çok her bölümde farklı bir şey izledim.
Peki Alişan'ın eşi ve iki çocuk annesi Buse Varol'un yeni gelin olduğu zamanlardan izleyicilerle paylaşmak istediği bir anısı var mı?
Evlendim ve ben ertesi gün sete gittim. O zaman da bir dizideydim. Hiç öyle şeyim olmadı ama hani Alişan'ın hep hatırladığı ve söylediği. Evlenip eve gelince hani o gün yoğurt mayaladım mesela, onu hep söyler. Hani böyle işte yemeklerim hazır olsun, ben sete gideyim, Alişan aç kalmasın falan. Hani öyle şeyler yaşadık tabii tatlı tatlı. Ama böyle hani çok hani sunumdur, hani yeni gelin çeyizdir falan öyle çok olmadı.
Alişan eşi Buse Varol'un Gelin Evi programının sunuculuğunu üstlenmesini çok desteklemiş.
Vallahi Alişan direkt dedi ki aa işte tam senlik, bu sensin, yaparsın bunu kesin çok iyi. Çünkü biz birlikte de çok eğlendiğimiz için evin içinde. Ben de tam bana göre bir yarışma programı olduğunu düşünüyorum. Çok eğlenceli ve çok güzel olacak.
Buse Varol her hafta 150 bin lira ödülün yanı sıra elektronik ev eşyalarının da verildiği Gelin Evi programında yarışmacılara böyle seslendi.
Şimdi bir kere her gelinimize koşulsuz, şartsız yarışmaya katılan, evin kapılarını açan herkese altınları zaten çil çil veriyoruz. O ayrı. Aynı zamanda yarışmanın içinde yine kızlarla böyle minik minik oyunlarda gene kazanana altın veriyoruz. Aynı zamanda ilişki testi yapıyoruz. Eşleriyle bakalım birbirlerini ne kadar tanıyorlar, nasıl sorulara cevap veriyorlar. Yine ilişki testini geçene yine bir altınımız var. Ve tabii ki büyük ödül 150 bin lira. O yüzden bence katılmak isteyen herkes çıksın çıksın gelsin, başvuru yapsın. Biz çok eğleneceğiz. Siz de eğlenmek, kazanmak, anılarınızı böyle yeni şeyler eklemek istiyorsanız çıkın gelin diyorum gelinlerimize. Evet, ben geldim. Hem de bomba gibi sürprizlerle geldim. Hazır mısınız?
Gelin Evi programı pazartesi Show TV ekranlarında başlayacak.
En görkemli sofralar, yöresel lezzetler, kurabiyeler, şerbetler hepsi puan için bu masada yarışacak.